Of, çok güzel ya.
Tak tak tak.
Hı? Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo, yeni televizyon mu aldın?
Evet, yeni televizyon aldım.
Güzelmiş.
Bu Freddy Fazbear da. Neyse. Evim nasıl?
Güzel ya.
Boyattım kırmızıya. Ben de kırmızıyım çünkü. Bak.
Lan!
Anahtarlara bakıyorum.
Ne oluyor?
Oo! Kanka. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Aa, vurma vurma, dur. Dur kanka, kameralara bakıyorum. Bismillah. Hayır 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 hayır. Lan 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 lan, vurma sana mal kafalı.
Lan ne oluyor? Oh. Oğlum.
Kapat kapıları. Kapat lan. Yapma yapma, mal mısın? Senin yüzünden. Lan biz.
Çocuğum.
Lan. Ben de diyorum tablet zannettim.
Şu kamera kayıtlarına bakalım ya bir.
Ya vurma yeter ya. Bak burada ay korkunç. <gasps> Bismillah. Oğlum biz ne yapacağız? Ay pardon. Biz ne yapacağız? Yapma lan, dur yapma.
Ve hı.
Telefon çalıyor. Telefon.
Oh, oh.
Sakın yeşil butonlara basma. Yeşil butonlara basma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Işıklar nereden açılıyordu? Sakın bir şeye basma. Boş ver ışıkları. Kızma. Seni kandırıyordum ben.
Ne
Bura benim iş yerim işte. Dur tamam tamam.
Olsun.
Tamam dur, burası benim iş yerim. Robotlara bakma. Ama biraz sakin değiller.
Olsun.
Dur lan yapma yeter artık.
Ne olsun sen? Çık lan koltuğumdan. Bu benim koltuğum.
Ya yeter artık. Otur.
Hı.
<laughs> Sakın basma, ölürüz yemin ederim bak.
Ne oluyor Chica? Chica da gelmiş.
Şu öbür taraftan kaçalım. Önce öbür tarafta kimse yok.
Hayır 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 hayır. Sakın. Korkun. Merhaba. Ay cici, sizi çok seviyorum. Sizi hiç sevmiyorum. O eşyaları düşürmeyin. Tamam. Lan ne yaptın? Ne yaptın ya? Bilgisayarı niye kopardın?
Bilgisayarı koparmadım ki.
Kopardın gördüm. Aman bir daha yapma lan. Senin yüzünden. Sen almayacaktın buraya. Düzgündür otur. Işık nereden yapılıyordu? Bunları göndermek için ışık lazım ama hangisi? Aynen gidin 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 gidin. Gitmiyorlar. Bakayım orada ne var? Hiçbir şey yok. Kanka kalk. Allah senin ya. Lan uyan.
Ah! Ne oluyor lan?
Dur tamam tamam bak. <gasps> Kanka bunlar gitmiyor. Biz ne yapacağız?
Arka taraftan kaçalım.
Ha?
Arka taraftan.
Emin misin? Oradan da Freddy gelmesin.
Yok oğlum, nazar değdirme bak, hiç kimse yok. Bir tane bir kişi bile yok burada.
Freddy de buraya gelsin. Lütfen Allah'ını seversen. Kanka kameraları kap. Hayır ya. Lan Freddy de orada duruyor.
Freddy orada.
Ne yapacağız? Kaçamayız. Bak bak. Hayır ya. Lan. Lan ne oluyor? Lan kamera kaydı nerede? Lan. Ay, niye zıplamıyorum? Ay. Ya ne biçim şey bu? Kamera kayıtlarımız gitti.
Şurada evraklar var bak, görüyor musun, evrak var.
Hı?
Şurada belki bunları okursak ne olduğunu anlayabiliriz burada. Son zamanlarda.
Boş ver.
İçeceği sen biçtin lan.
Ha?
Bu içeceği sen biçtin.
Evet. Bura benim iş yerim.
İş yerinse buranın hali ne lan?
Ne oluyor lan?
Lan Chica gitti. Chica gitti. Chica gitti.
Tamam gel gözükmeyelim. Lan ışığı kim açıyor?
Herkes gitti, herkes gitti, gitti, gittiler.
Gitti mi? Hı.
Gitti.
İyi.
Açın kapıyı.
Açma açma. Öbür kapıyı mı açsak? Bakalım mı ilk önce? İyi. Bak. Tamam gel gel.
Anneciğim lan. Aç lan şu kapıyı.
Gir içeri. Kanka basma bir şeyleri. Lan.
Bakacağım buraya.
Kafana senin.
Oradalar, gördüm.
Kamera kaydını bana vermen lazım lütfen. Neredeyiz? Heh. Kapat kapıyı sana.
Kapat kapat. Uf be.
Ver bana, ver bana bana. Çabuk ver.
Gelmiyor.
Hı?
Hayır olamaz, artık açılmıyor.
Aa, adamsın sen. Hayır ya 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 ya. Yine beni öldürmezler değil mi? Aha. Gördün mü Foxy'yi?
Gördüm.
Şimdi onlar kendi yerlerine gitmişler.
Baksana iyi ki şu dışarıya çıkmışım. Kamera kaydını aldım he.
Kamera kaydını demek orada düşürdüm. Bana jumpscare mi attılar lan yoksa? Kamera kaydını çünkü orada düşürdüm. Açma kanka.
Bir dakika bir dakika. Kapı açık kalsın ama ben şey yaptığımda seni çağıracağım. Orada duruyorlar, gel gel, hiçbir şey yok. Merhaba arkadaşlar.
Ne oldu?
Merhaba merhaba.
Al.
Selamünaleyküm. Bak beni korkutma.
Ay, kapattım kapıları.
Ne yapıyorsun lan Freddy?
Koş koş, onlar seni yakalarlar şimdi.
Geliyorum. Öbür kapıyı aç.
Tamam.
Şuna. Hayır aç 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 aç. Açsana.
Koş oğlum, açtım ya.
Kaskım nasıl ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Gelmiyor.
Bunlar
Oğlum.
Ya yapma. Tamam. Bunlar buradaysa biz şimdi o perdeyi kapatak mı? Şimdi bizim bir yere gitmemiz lazım ama bu Foxy bize saldırır mı? Ne diyorsun? Saldırır mı?
Dur bir bak, ben ne yapacağım biliyorum. Oo.
Kapıyı kapatayım.
Süpürge var arkanda.
Ay bismillah oğlum canım.
Onu ben alacağım. Çık bir alayım ya.
Tamam tamam, çık yürü gidelim. Bak burada da kamera kaydı varmış.
Oğlum süpürgeye bak lan.
Lan sesler geliyor. Çabuk gel. Oğlum sanki bir şey yapacaklar gibi duruyor. Ne dersin?
İçeceği alamıyorum. Canım içecek çekti.
Gel hadi ya. Üf, hiçbir şey karışma. Şimdi bir daha.
Susadım ben, susadım.
Foxy'ye bakmamız lazım kamera kayıtlarından. Bakayım. Bunlar değil. Şu kameraya bakayım. Bu da değil. Şuna bakayım. Bu da değil. Ulan he. Tamam gidebiliriz. Bir dakika bekle lan. Dur. Heh. Sakın sakın bir şey yapma. Sesler geliyor. Yoksa hayır ya. Tam gidecektik çünkü. Ne oluyor? Kapatak. Tamam yapma yeter. Ne oluyor?
Kamera kayıtlarına bak.
Bakıyorum. Hayır sakın. Yoksa Foxy mi? Foxy dışarı çıkma ya. Bu Foxy ama çok sinsi. Sesler nereden geliyor ya? Herkes yerinde duruyor. Oğlum ne yapacağız? <gasps> Bismillah oğlum sen miydin ya?
Foxy nasılsın, iyi misin? Aa, hediye paketi var Foxy'ye.
Çok korkunç.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Gel kanka öbür taraftan dolanacağız.
Oo, buraya gel, çabuk buraya gel.
Ne oldu?
Ne lan?
Neredesin? Pizza mı? Yok pizzayı boş ver.
Pizza aldım ben, yürü kaç kaç kaç. Yemek aldım.
Nerede hani bakayım?
Gel sen ya bizim yere ya, çabuk kapatıyorum.
Oh! Girdim içeriye.
Başım dönüyor.
Al pizzayı, al al kendine gel.
Pizzayı kafama kapatma.
Al şu pizzayı kendine gel.
Pizzamı. Teşekkür ederim.
Oo, çıkar gelmez inşallah pizza yiyoruz ama.
Ben biraz dinleneceğim ya.
Dinlen sen şu koltuğa otur. Ben otur şurada. Ben de etrafı araştırayım şöyle bir.
Ne durumda?
Kamera kaydını bana atsana bir.
Işıkları açabiliriz. Ah.
Neyse sen bak. Ay pardon. Oo, bunlar yerine tamam güzel. Şimdi o Foxy'ye bakalım. Sinsi Foxy'ye.
Bakayım.
Aha orada tamam güzel güzel güzel. Şu az şurada bak siyah kapı fark ettim. Ben oraya gidiyorum, sen burada usulca kal, tamam mı?
Ben koltukta oturuyorum.
Şu olursa ben bağırırım, sen kapıyı açarsın, tamam mı?
Hı hı.
Allah.
Kapattım ben kapıyı.
Şuraya bir bakalım.
Ben dayanamam, ben de geliyorum.
Ne? Bu ne lan?
Sor.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin? Robot. Bu ne lan? Bu ne?
<gasps> Mimik mi lan bu yoksa?
Ben bir de şuraya gideceğim.
Bu uyuyor uyuyor, ses çıkarma. Ey. Kapatak şu kapıyı. Ne var kanka, ne var?
Vallahi al şöyle bir kafa var. Dur hele ben bir ona takım tamir etmeye çalışacağız önce. Takım takılmıyor.
Üstüne tut, basılı tut. Bir de ben yapayım, ver bir. Taktın mı?
Bilmiyorum, taktın mı?
Bence taktın ama bak takılmıyor. <gasps> Ay eline eşya verdi zan. Oo, versene bana.
Al. Al onu Fox yapacağız bundan ya. Al mikrofonu da atayım ya.
Lan bu ne?
Al bende kamera kaydı vardı zaten. Dur bakacağım bekle.
<gasps> Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Bakacağım. Oh yerinde içimiz rahatlasın biraz. Sonuçta Foxy'nin.
Eşyaların sendeyse bana at. Kamera kaydı sende dursun. Öbür parçaları bana at, tamam?
Oo korktum. Attım ya zaten.
Hepsini. Lütfen.
Ya niye ya?
<gasps> Hayır ya oğlum. Gel tekrar gideceğiz.
Al Freddy'nin mikrofonu da al al. Kap.
Gel yürü gidelim çabuk. Koş koş koş. Gel şuradaydı değil mi? Burası değil mi? Gel gel.
Bekle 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 bekle. Şuraya bakacağım.
Bu hayli uyanmamış. Ulan burada kafalar var.
Oh mis gibi koku koktu ya.
Kanka geliyorum. Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan? Neredesin sen?
Buradayım.
Tamam gel, ben oraya bakacağım. Bunlar çıkmaz değil mi?
Ben mutfağa gidiyorum tekrardan.
Sakız ver bana. Yaşasın, sakızım var.
Hani sakız? Nereden aldın lan sakızı, bana da göster.
Gel.
Hani?
Kapıyı kapattın mı? Güzel, girmesinler içeriye.
Sıçtık.
Ya yine mi dışarı çıktılar onlar? Sessiz ol, gelsene lan.
Biraz da şunu alayım.
Lan bir sürü şeker aldım. Gel. Ya ne yaptın ya? Niye bakıyorsun kameralara?
Hepsini buraya çektim. Hepsini buraya çektik.
Bir daha bakma lan kameralara, mal mısın? Bizi görürler, aman aman.
Tamam sakin. O buraya geldi. Kapıyı kapat.
Wow, iyi ki kameralara bakmışız. Güzel. Yine bakacağız. Bakım yapacağız. Yok, bakım yapmayacağız. Onlar yapıyor.
Kapıdan çok çok ya.
Biz yine güvenlik şey yapalım şöyle. Şunları şunu da açalım. Tamam, geri kapatalım. Şunu kapattık. Şunu da kapattık. Heh. Kanka bende iki tane daha bende de ay ses çıkarma. Beni korkuttun. Kameralar bakma, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Bizi görürler kameradan. Hani kamera baktığımızda kırmızı ışık yanıyor ya. Kamerayı bozmasınlar hani. Kanka bir sussana lan.
Canım su çekti.
Bak lollipop. Hihi.
Ben şeker yiyor muyum? Sus çıkarma lan, sus.
Niye vuruyorsun lan? Kanka bunlar nerede? Yeter artık yani. Ben bakayım mı kameraya?
Ben bakacağım.
Oğlum gösterme. Uf yes geçti. Ulan ne bakıyorsunuz?
Hayır ya, Foxy de mi? Foxy dışarı çıkmasaydı bari. Çünkü Foxy normalde dışarı çıkmayı sevmez. <gasps> Foxy'ciğim merhaba canım. Kanka çok yaklaşma. Camı kırar.
Foxy'yi başka yere çekeceğim. Bekle şimdi.
Dur. Git. Işık ışık git. Bunlar etkilenmiyor.
Ama bak ben şimdi nereye çekeceğim? Buraya çekeceğim. Geldi mi?
Geliyorlar bak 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 bak.
Foxy buraya geldi mi? Yok.
Oo hayır Foxy.
Ha burada da yok.
Burada kimse yok. Yanımızda var Foxy. Ama öbürküleri salonda. Lütfen gün bitsin artık. Dur.
Aa Foxy gitmiş.
Hayır burada.
Hayır ya.
Ne yapacağız?
Gün biterse çok zor olacak.
Işık da olmuyor. Allah Allah. Bu gitarlar ne işe yarayacak onu bilmiyorum. Acaba hediye mi vereceğiz? Olabilir. Gün bitsin hediye veririz sonra. Değil mi? Ne yapıyorsun lan? Ya git lütfen. Şu gün bitsin de değil mi?
Ben uyuyacağım o zamana kadar biraz ya.
Yanında ben de şu dergilere oturayım. Aa. Ulan kameralarda da hep bunlar var. Gün ne zaman bitecek?
Ne oluyor artık?
Tamam çıkıyorum çıkıyorum. Ulan hiç uyuyasım yok ya. Hayvan herif. Ne bakıyorsun? <gasps> Ay. Gün bitti. Uyan sabah oldu.
Lollipop'umu geri ver. Lollipop'umu geri ver. Lan lan ne oluyor?
Gel ya gün bitti oğlum.
Oo.
Bakalım kameralara.
Allah seni ne yapmasın.
Bak evet. Gün bitti yaşasın.
Oh.
İyi yeme lan. Aha ne oldu lan? Yok sinirlendirmek şimdi geri çıkarlar. Yürü hadi gün bitti. Allah'tan kapıları geri kapatıyoruz ha.
Yürü o lollipop alalım gelebilir.
Gel hadi.
Sen lollipop oldu bu git, ben mutfağa birazcık araştıracağım.
Selam Foxy. Ne yapıyorsun canım? İyi hediyelerinde ne var acaba? Lollipopları buradan aldık gel.
Bekle geleceğim.
Ne var orada?
Araştırıyorum. Şey yok.
Şuraya bakalım.
Oğlum gel hadi. Gel gel.
Bekle,
Şimdi bak yine gün başlayacak ya. Gelsene mal.
Tamam. Şöyle bir tane.
Ya sen çok şeysin ama.
Ne yapayım, acıktım Allah Allah. Acıkmaz mısın?
Lollipopla kendini doyurabilir misin?
Şuradan da var.
Yürü gel.
Nereye diyorsun?
Buraya. Tuvaletler.
Tuvalete ben baktım, hiçbir şey yok.
Oğlum yapma ya. Gel hadi.
Pardon. Tuvaletleri araştıralım.
Ev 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 ev. Hay hay hay, göbekli şişman. Ben gidiyorum.
Şu bunların ben.
Gün başlıyor, sakın gelme. Allah'ın dergi kurdum yanlışlıkla.
Al sesler geliyor. Lan beni de al. Beni de al. Beni de al. Beni de al. Beni de alsana.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Eğer ikinci bölümünü istiyorsanız, devamını istiyorsanız yani abone olmayı, like atmayı. Eğer bu videoya 15 like gelirse ikinci bölümünü atacağız.
Evet, 20 like olsun, 20 like.
Aynen, bunu başarabilirsiniz.
Olur mu? Lütfen. Size güveniyoruz ve bay bay.